Perverlik yaptı bize bugün. Neredeyse bizi dövecekti ha. Elinde bir odun eksikti.
Mental breakdown yaşarken ben.
Özür dilerim. Masadan kalkmam lazım çünkü yemeğimde kıl çıktı ve şu an ağzımda. O yüzden kalk.
Hayda. Nerede çıktı?
Nerede?
Bulgurumda. Kalkabilir miyim?
Zonguldaklıyım. Apartman görevlisiyim. 24 yıldır bu işi yapıyorum. Boş vakitlerimde hobi olarak el işi nakış yapıyorum. Hobilerimden biri de takıp oynamak boş zamanlarında.
Bu ne? Ya ben MasterChef hiç izlemedim ki.
Onu yapacaksın.
Yok, kaptan bir yerde kaptan. Ben etmem.
Öyle bir şey yok.
Ellemem.
Ben hiç izlemedim.
Bak netim bu konuda.
Tamam sen mutfak komissin.
Murat netim bu konuda. Vallahi ellemem.
Açmayacağım zaten, kapayacağım MasterChef.
Tamam,
MasterChef'e hayatta düşmem ben.
Ben komilik yapmam.
Seni temizliğe veriyorum.
Ben bu takımın kaptanıysam ve ben de seni seçtiysem mutfak da benim, sen de benimsin. Uğur.
<laughs> Fena laf.
Önce poğaçayı yapacak, ondan sonra temizliğe geçecek.
Herkes temizlik yapacak, Ben de temizlik yapacağım. Sen dahil.
Senin bak sakallarını süpürürüm bu yerlere. Bu unları var ya, döktüğün unları.
Aa.
Yok, bizim yanımıza yapmayın. Ama şu temizliği hep beraber yapıyoruz. Ama ikna etmişsin, ben öyle gördüm.
Çarpılacağız burada, onların üzerinde çalışıyoruz ya.
Hep beraber yapılırsa en başta ben yaparım şef.
Allah aşkına şefim çarpılacağız
Ama
pis adam.
Pis adam.
Hadi Eslem, Eslem biraz çabuk yap. Hızlı ol Eslemciğim. Hızlı ol.
Bağırmasana kıza be.
Allah! Niye üstüne şey? <laughs> Bir dakika.
Yaratma. Şey yapma ya. Yemek onlar Eslem.
Etme ya.
Sinir olsa at.
Ben ne kadar hızlı olabilirim?
Çabuk çabuk.
Kıza ne bağırıyorsun abi?
Sesini karışma sen.
Kıza ne bağırıyorsun?
Ben şefim, her şeyi yaparım.
Karışırım.
Ay Murat abi yeter artık ya. Yeter benimle uğraştın. Allah'tan Murat Savar Hakan var.
Ben Eslem'i hızlı ol diye motive ederken Hakan gelip bana saldırıyor. Ne yapıyor bunlar?
Uğur topla şunları, topla, topla Uğur'cum topla. Topla.
Ben takıma yardım ediyorum. Senin burada yaptığına bak.
Hadi canım, hadi canım. Bak bunları da al, onları da al, onları da al, onları da al, onları topla. Hadi koçum, yerleri de sil.
Ya var ya.
Düz şeyimiz nerede? Düz.
Allah seni kahretmesin Zeynep ya.
Murat bak Allah aşkına yapma şunu ya.
Ya biraz dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bak mahvettin.
buradayım. Buradayım.
Tamam olabilir ya. Bana ne Ya?
Buradayım.
Ya biz <laughs> niye sürekli araya girip ne bağırıyorsun kıza diye karışıyor aradan ya.
Şimdi yeniden yapacağız.
Tamam ya.
Buradayım ya. Önüne bak önüne.
Sen
Gözlük bak yaşlar mısın?
İnsanlara bağırma.
Her hafta bir şey döküyorsunuz. Her hafta bir şey döküyorsunuz ya.
Zeynep de sakar çıktı. Döktü güzelim kısırlarımı.
Bu mutfakta ben olduğum sürece sen kimseyi ezemeyeceksin. Bu kadar basit.
Kes sesini.
Bravo Süpermen. Bu kadar basit.
Kes sesini.
Bravo Süpermen diye bağıran adam.
Kes sesini.
Kesmiyorum. Ne yapacaksın?
Hakan kes sesini.
Sesini kesmezsen ne yapacaksın?
Hakan işine bak.
Abi sesini kesmezsen ne yapacaksın?
Hakan işine bak. Bak diskalifiye ederim seni sonra.
Nasıl edeceksin?
Bak ben kaptanım.
Ha.
Yetkiler geldiği zaman görürsün.
Ya abi bırak işini.
Ya geliyor. En başta geliyorum bana bulaşıyor. Sonra geliyorum bana bulaşıyor.
Hadi sen de işine hadi.
Abi fiziksel temas yapmasana.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun? Bak dokunma. Ne yapıyorsun?
Uğur!
Hemen temizleyin.
Uğur gel burayı temizle.
Ne var Murat ne?
Burayı temizle.
Vallahi temizle.
Gel burayı temizle.
Yok.
Burayı temizle.
Çok tatlısın.
Bak Bak sonra şef sana takar bak.
Ortam çok iyi bu arada.
Bak kaptan benim. Bak sen temizlemezsen ben temizleyeceğim ama şef bunu görüyor.
Full tilt, full.
Bak ben temizleyeceğim ama şef bunu görüyor bak.
Tamam o zaman temizle sen.
Tamam abi.
Hadi temizle.
Tamam.
Hadi Murat. Temizle şurayı. Hadi.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi çabuk.
Şefim. Şefim görüyorsunuz değil mi? Bak şef görüyor bu.
Temizletiyorum şef.
5 dakikada oldu ben temizliyorum şefim.
Hadi şurayı.
Şef görüyor bak yaptıklarını.
Düzgün al bak.
Ben temizlerim oğlum.
Düzgün al.
Biz erinmeyiz.
Tamam hadi düzgün al.
Biz erinmeyiz.
Sen başına gelecekleri düşün. Tamam hadi işine bak. İşine bak. İşine bakar mısın?
Sen şurayı bir al.
İşine bakar mısın?
Şurayı al.
İşine bakar mısın?
Şurayı bir al da seni.
Ya işine bakar mısın?
Şurayı bir al da seni.
Uğur hakikaten bak.
Lütfen. Vallahi lütfen.
Allah aşkına gider misin?
Lütfen şurayı bir alsana ya. Aferin Murat bravo. Böyle devam et. Bugün sana fazla mesai yazmayacağım Murat.
Rengini beğendin mi? Yerine koyacağım.
Murat abi, bana komilik yaptırmaya çalıştın ama ben sana yerleri sildim.
Ben takım kaptanı.
Hareketlere bak.
Adamdaki keçi inadına bak. Yerleri silmek bana kaldı.
Şurayı. Zeynep.
Ne var?
Şuraları bir temizle.
İşim var şu an.
Ya işim var. Adamlar...
Ne oluyor?
Az önce Murat'a kızıyordun. Bu mutfakta kimseye bağıramazsın diye.
Adamlar yemeyeceğim diyor, yemeyeceğim diyor.
Ya onu neye yapıyorsun?
Abi kısır olmadı abi. Kısır bir daha yapalım.
Yok yok kısır yapmayın bana.
Abi lütfen.
Kısır olmadı.
Hayır hayır. Bırak.
Ya bırak şunu.
Kaptan benim.
Sakin, sakin.
Yapmayacaksın diyorsam yapmayacaksın.
Sakin.
Kaptan benim. Ben ne dersem o olur.
Sakin.
Biz kısırı bir daha yapmak istedik. Tadını beğenmedik.
Bir dakika konuşma, bir dakika sus.
Nasıl ya?
Kaptan söyle.
Abi çok kötü.
Belki anlamayacak.
Sen gel, sen gel.
Belki anlamayacak mı?
Buyur.
Sen şu an takımı satıyorsun.
Okuyayım Onur ne yazdın görmedim.
Sen şu an takımı satıyorsun.
Temizlik yapmıyorsunuz, takım
Anladın mı?
Sakin arkadaşlar.
Bir söyle en başından beri temizlik yapıyor. Bunlar ne yemek yaptı her şeyi o sağa sola döktüler bir şeyler oldu.
Hile de yapabiliriz belki. Ama sen takımı satıyorsun şu an.
Yapmadım abi ben Zeynep'le beraber ortak kararımız.
Ya git. Ya siz bana sormadan nasıl kısır yaparsınız ya?
Abi dedik ki senin işin vardı biz sana yardımcı olmak için bir tane daha yaptık
Ya kaptan benim. Arkadaşım yapamazsın ya. Ben izin vermiyorum.
Yani. Tamam abi dök.
İzin aldınız mı benden?
Aa çok kötü.
Rahatladın mı?
Zeynep, hocam.
Bırak.
Benden izin aldın mı?
Tamam Murat.
Benden izin aldın mı?
Herkes temizlik yaptırır mısın ya?
Muz sofrası toplantısında ben.
Kameraya mı oynuyorsun? İşini yap.
Ya ne kamerası?
İşini yap.
İşimi yapıyorum. Herkes
Deli etmeyin beni yeter artık.
Lütfen temizlik ya. Allah aşkına adamlar temizliğe bakacağız.
Sabahtan beri biri kırıyor, biri döküyor, biri bilmem ne yapıyor.
Yere bak.
Biri açık yapıyor. Sen beğendin mi şimdi bunları?
Evet. Sen beğenmedin mi?
Şimdi şef bunları olmuş derken sen utanmadın değil mi bir de?
Abi
Kafa seni be hadi.
Abi çoluk çocuk ya. Kaç yaşındasın sen ya?
Murat nasıl oldu o? Nasıl patladın?
Oğlum seni bak bizim şefler görse var ya.
Vallahi.
Seni. Vallahi. Mutfakta böyle
Murat patladın oğlum, patladın, patladın. Şef güzel olmuş dedi. Sen kimsin?
Uğur'un poğaçalarını beğenirlerse mesleği bırakacağımı söylemiştim. Beğendiler. Ben şaka yapmıştım zaten.
Kahveyi niye şimdi yapıyorsunuz arkadaşım? Kahveyi.
Şaka yapıyorsun.
Daha 10 dakika var.
Ya sen...
Ya sen Eslem kahveyi niye? Kimin bu kahve?
Hakan'a yapıyorum.
Ya Hakan...
Bu arada Yusuf Cengiz 12 Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ederim kuşum. Hoş geldin. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim konuşamadım. Ece hoş geldin.
Sana kardeşim.
Sana ne? Allah Allah, yapmak istedim yaptım.
He?
Şefleri de yapacağım.
Ne oluyor ya?
Ya ne alakası var seninle?
Birazdan şefleri de yapacağım.
Gidin dışarıda yapın kahvenizi. Bir de fal bakın benden. Bırak içemezsin.
Sana ne abi ya?
İçemezsin.
Sana ne?
İçemezsin.
Abi bıraksana.
Kardeşim burası mutfak.
Sana ne abi, kız düşürmüş beni yapmış.
Gidin dışarıda için
Her şeyi atıyor bir de. Aa, kafayı.
Ya başlarım böyle kaptana ya.
Sen şaka yapıyorsun.
Bas git abi buradan.
Sizin şovunuzdan da şeyinizden de bıktım be.
Evet. Hep
Bu kadın çok iyi.
senin yüzünden oldu. Kahveyi yapmasan bunlar olmayacaktı.
İnsanlık yapmış sana ne ya?
Ya Allah aşkına ne yapıyorsun?
Al şunları hemen oraya.
Tamam sen şunları şu an elim şey. Şunu Bunu bu.
Tamam. Kahve yaptılar kahve.
Geniş.
Nerede görülmüş?
Bir tane daha lazım ona.
Nerede görülmüş ustaya?
Hayır ben siliyorum şimdi. Tamam
Sana ne ya?
Ustaya kahve yaptı
Seni ne ilgilendirir? O zaman iyi yönet bizi.
Gidin dışarıda için kahvenizi bir de fal bakın.
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Mutfakta böyle şeyler istemiyorum ben.
Bugün en çok işi Hakan yaptı.
Sen iste isteme. Kız beni düşünmüş yapmış sana ne?
Bugün en çok işi Hakan yaptı, yaptım yani. Seni ilgilendirmez.
Hakan'a kahve yaptım. Murat abinin zoruna gitti. Döktü güzelim kahveyi.
Takım kaptanı dururken yama kahve mi yapılırmış? O kahveyi ya ben içerim.